Hatay İl Kültür Turizm Kültür Müdürlüğü Hatay Müzesi Müdür Yardımcısı Demet Kara ve Mustafa Kemal Üniversitesi Sanat Tarihi Bölüm Başkanı Yardımcı Doçent Doktor Mine Günel Temiz Başkanlığında yürütülen çalışmalar çerçevesinde 18 dönümlük alanda yapılan çalışmada çevre temizliği ve mezarlığın mevcut haliyle ortaya çıkarılmasına özen gösteriliyor. Hassa Kaymakamı Mustafa Pala'nın da çalışmalarını yerinde incelediği Karapınar Türkmen Mezarlığı'nda 4-5 yılı bulacak çalışmaların kapsamlı bir şekilde yürütüleceği ifade ediliyor.
Buradaki mezarların büyük çoğunluğunun en önemli farkı bu bilinen bezeme repertuarını içermemesi ve yazının bulunmaması. Yazıdan ziyade şifreli işaretler ya da semboller olarak araştırmacılarca tanımlanan bir takım desenlerin ve işaretleri içermesi ve damgalar diyebileceğimiz işaretleri içermesi.
Evet. Heh, tabii, tabii.
Konuyla ilgili olarak açıklamalarda bulunan Hatay Müzesi Müdür Yardımcısı Demet Kara, bu bölgelerde bütün arkeolojik dönemlere ait kalıntılar bulunmaktadır. İslami dönem, Selçuklu dönemi ve Türk boyları dönemlerine ait buluntulara rastlanıyor. Fakat aralarında kopukluklar var. Üniversiteyle yapacağımız çalışmalar sonucunda bu kopukluğu gidereceğiz. Çalışmalarımızda bize yardımcı olan kaymakamımız ve belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz diye konuştu.
Önümüzdeki yılda hocanın da projesiyle bir 4 ya da 5 yılı aşacak bir projeyle burada çevre düzenlemesini gerçekleştireceğiz.
Kaymakam Mustafa Pala ise yaptığı açıklamasında Hassa'da bu denli kıymetli ve değerli bir kültürün varlığının olduğunu haber aldığımızdan beri bununla ilgili ne yapabileceğimizi araştırıp uygulama peşindeydik. Aynı zamanda burada sadece bulunduğumuz alanda değil, bunun dışında Hassa'da 3-4 ayrı mevkide Türkmen mezarlarına rastlıyoruz. Bu ilk çalışmalardan sonra önümüzdeki yıllarda diğer mevkilerde Türkmen mezarları da gün yüzüne çıkartılacak, kültür ve turizmin istifadesine sunacağız ifadelerine yer verdi.
İnşallah bunları en kısa zamanda ülkemizin ve bilim severlerin meraklarının istifadesini sunacağız.